Evet arkadaşlar. Kardan adam yapıyoruz.
Hadi oğlum ya.
Yanlışlıkla video kapanmıştı.
Gel lan sen de.
Biz yeniden çekelim dedik.
Evet videomuz kapandı. Yeniden açtık arkadaşlar.
Büyük bir çaba içindeyiz.
Başından beri uğraşıyoruz ama
Bu ne?
videomuz
Aşağıdan beğenmeyi unutmayın.
Bir, iki, üç, yalan.
Evet arkadaşlar bütün mahalle canla başla kardan adam yapıyoruz arkadaşlar.
Mahallenin kardeşi can var.
Bak onun altını bıçakla düzelt onu öyle koy bence.
Mahallemizin kim?
Boşlukları kapat.
Osman.
Heh.
Oğlum en büyük.
Hadi bunu çevirelim.
Anne bıçağı bir versene.
Bir, bir de çarpar.
Sen al dur.
Al Gökçe.
Gerçekten. Anne balonumu alacağım. Herkes yumuşak kar getirsin.
Yumuşak kar orada.
Evet arkadaşlar baştan videomuz kapandı.
Altına cam.
Yeniden açtık.
Nereye? Burada burada tamam. Yok burada değil.
Düşürmüş olabilirim kızım.
Düşürdün mü?
Ne camı?
Neyi? Balon.
Cam vardı.
Bir şey olmaz mı?
Allah
Emine tut.
Al Gökçe onu.
Çocuklara dikkat et bak.
Bana.
<laughs>
Abi arada boşluk olur.
Kenarlarını tıraşlayın oğlum güzelce doldurun.
Anne.
Şuraları şöyle hafiften şişirin hadi bakayım.
Evet arkadaşlar. Kardan adam.
Ahmet ne yapıyor lan orada?
At gitti. Doldu Osman abi.
Ben
Bak şöyle güzelce doldurun.
Anne nerede?
Kızım.
Seni çok ağırsın.
Bıçağı versene. Dur bir doldursunlar da ondan sonra.
Doldu doldu. Abi sana.
E bu ne olacak?
Tamam ver.
O bak.
O başı.
Hadi şu kenarlar yumuşak kardeşim. Hadi.
Osman başını da koyun.
Bu baş.
O mu?
Dur koyacağız lan bir tıraşlama yapıyorum daha.
Abi kar lazım mı? Çimen olan yerleri.
Evet arkadaşlar bütün çocuklar uğraşıyor canla başla. Çok güzel bir kardan adam çıkacak ortaya.
Canla başım.
Çok güzel tıraş oluyor. Tıraş yapalım ya.
Evet kardan adamın ilk tıraşını da yapıyorlar arkadaşlar.
Anne balonum nerede?
Kızım evde düşürmüş olabilirim.
Ya of anne.
Bana bir kalem tıraş sana kaldı. Abi çekilin.
O benim işim hocam.
Anne.
Hemen bir tane bir tane
Arkadaşlar annem balonumu evde düşürmüş.
Kafayı böyle.
Abiler buradayken koyacağız. Ya abiler iş yok. Bak şurayı biraz yiyecek.
Enes gitmiyor.
Enes senden büyük hayırlı olsun.
Bu hepsi eşit oldu ama.
Ayarlarlar onu ya.
Ben gideceğim babaya söyleyeceğim tableti versin şeyi atacağım. Neydi onun adı? Instagram, Instagram.
Tekrar tekrar.
Instagram'ın var mı? Söyle takip edelim.
Evet İsmail gelin altlarını dolduruyor.
Instagram var. 71 kişi seni takip eder. Ben ben de Bayağı var var ya. 71 tane takipçim var. Evet.
Daha kafanı koymadım kafası.
Kafasız abi selam.
Abi bu şuralar çok
Bıçak. Kellesini kestik. Bıçağı sansürleyeceğiz.
Oğlum ben bilmiyordum bu kadar çok.
Nereden dedi ki? Mustafa sen biraz gözünü açsana. O ne lan Mehmet Çamaşı ya?
Mustafa
O ne hele bak Minaşım gel buraya bak.
Ya.
O ne ya?
Elim ısındı.
Ya.
Ahmet. Elim ısındı.
Gelin biraz şah eser çocuk şah eser. Şah. Mat. Şah mat.
Şimdi buraları dolduracaksınız abi.
Evet şunu da yerleştirin üstüne.
Bence böyle daha güzel.
Sen şunu al çocukların eline verme. Kenara koy. Bunu bir düzeltseydik ya bu yukarıda düzeltemem ben bunu.
Bırakın bırakın kafayı koyacağız kafayı.
Yuvarlak yapalım bunu da.
Herkes çıksın kafa.
Ya yüksek nasıl geçmiyor?
En sonunda çekmeyi uğraştım.
İyi hadi bakalım.
Çıkın en son çık çık kafa koyacağız.
Üç kişi arkadaşlar üç kişi yapıyorlar.
İnşallah yeter.
Üç tane de kat var. Ne diyeyim bir şey diyemiyorum.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir kardan adamımız oldu. Kırılmadan bitirmeyi başarırsak.
Bir şey diyeceğim. Bunlar ne yapıyor burada oturmuyorlar?
Evet herkes kardan adamın bitmesini merak ediyor.
Anne bir, bir şunları çeker misin bir?
Çekilmek istiyor musunuz?
Ben
İstemiyorlarmış.
Lan oğlum kime attınız lan?
çektim.
Ama istemiyorlarmış kızım.
Ver bıçağı.
Ya. Bunu yapma.
Aa, sökülmüyor.
Çok sallanıyor bu dikkat edin.
Bir daha kar yağsa iki metre yapacağız.
Kimin kafasına düşse yemin ederim gelir.
Bu var ya bir hafta ölmez.
Yok yok. O da kırmaz salak.
Osman geldiğinde o
O da kırmaz salak.
bir sene sonra kış yine kar yağacağı için bu sefer bina kadar
Aynen. Vallahi maşallah bir de.
Bak çocuklar şuraları doldurun şuraları.
Kafası ya.
Merdiven de koyarız.
Kızlar.
Ben de babam
Sen benim abi.
Abi şu çimen olan yerleri bir tane daha çeksene.
Gel buraları diyor buraları.
Çimen olan yerleri.
Çimenlik adam.
Çimen adam olsun. Abi çimen adam olsun. Çünkü bizde bir sürü çimen var.
Anne. Anne. Esma ağzıma yaptı.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar ağzım gibi içine girdi içine. Puh.
Tamam bir şey olmaz bir şey olmaz.
Hep işte. Çıkın.
Abi çimen adam.
Abi. Tamam lan yeter yapıyorum.
Osman'ın.
Abi.
Şu an sek.
Bak şuraları doldurun. Şuraları Esma. En son şu altlarını doldurun.
Baba. Baba.
Sen ben oraları.
Esma ağzının içine bak.
Bir şey olmaz.
Lan söyle. Uy. Hayır hayır.
Çık çık orayı dolduruyor. Geç çık çık çık. Orayı dolduruyor ben.
Öyle mi doldu?
He buradan atıyorum doluyor vallahi. Altını dolduruyor.
Bismillah Ama bu saçı Saçı boş ver.
Bakın ben buradan atıyorum doluyor vallahi.
kadar uzun bir sopa var mı buralarda? Aynen kel süpürge yapıyor.
Ya
Evin arkasına bir bakabilirsiniz.
Ya bana takacağım sana.
He. Anne buna nasıl?
Yine çok arkada olmasın.
Arkadaşlar biz bitirdik.
Evet.
Biz bitirdik arkadaşlar.
Böyle mahalleye doğru baksın.
Böyle
Mahalleye doğru baksın.
Ya ben bunu nereye koyayım ben yaptım?
Ha burası öyle olsun. Ön tarafı burası olsun.
Evet burası olsun.
Bu tarafta olsun böyle mahalleye doğru baksın.
Mahalleye doğru bak.
İsmail'lerin binası.
Evet bakacak gideriz. Aa bizim en sevdiğimiz kadın adam. Öleceksiniz. Tam dört hafta canı var. Dört haftalık canı var.
Ama birisi gelip yıkacak ben biliyorum.
Yarına kadar bu dayanırsa.
İçime
Oğlum bak mahallede sizseniz kimseye yıktırmayın ha.
Koruma kalkanları devreye hazır.
Hadi böyle ana etrafında böyle duralım mı?
İnsan sayfadaki gibi. Ben çocuğum. Koş dünyanın en büyük kardan adamını yaptık.
Lan bu havuç çok küçük lan.
Yeter yeter.
En büyüğünü ben yaptım. En azını ben yaptım.
Başka yok.
Bana ne?
Oğlum tamam tamam yok. Ben çocuğum.
Ha bu da var.
E abi bu kadar büyüğü e, bu kadar e, küçük olmaz ki. Aslında
Burnu küçükmüş. Yapacak bir şey yok.
Ben zaten o zaman olsun.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aslında ben bunu rüyamda görmüştüm. Buldum daha yapalım ağzını.
Aa yaptı abi yaptı Esma bırak bırak yaptı.
Oraya zeytin, ha, zeytin mi koyacak o? Gövdesini nasıl? Abi yesek mi onu ya?
Ya yürü.
Temizleyip Bu karı kim yer? Ben.
Dedem.
Pekmezle.
Pekmezi koy ye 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 bitmez.
Pekmezi böyle bir kovan pekmezi boşaltın üstüne. Yiyin lap lap lap. Ee, ben yemiyorum sizi.
Ey, ben nefret ediyorum.
Salaklar bunlar. Pekmez akar yenilmez mi?
Yenilir.
Yenilir. O zaman bunlara saldırır.
Pekmezli kal. Somçan yoksa.
Yani en büyük kardan adamın yanına gelmeyen ilk defa birisi.
Pekmezli kardan da Abi bir tane dil yap.
Hepimiz böyle burada.
Ah, buraya. Baba. Baba. Hoppa.
Dur oğlum kalsın.
Baba el sallıyor.
Bütün mahalleli bakıyor.
Onları bırak gitsin.
Canım.
Bakmayın.
Kızım bırak gitsin onlar.
Niye atıyorsun Nimet?
Ya çocuklar bak sizin yüzünden elim ayağım pisler ya.
Anne ben arkaya gidiyor. Zeynep gel gel gel.
Süpürge yok mu? Bizim içeride süpürge vardı.
Arkadaşlar kardan adamımız bitti.
Arkadaşlar. Anne bir dakika.
Bir dakika bir çekilin.
Zeynep de Zeynep de.
Tek kardan adamı bir göstereyim.
Tek kardeşimi göstersin. Çık çık.
Dur kardan adamı bir çekil göstereyim.
Çıkın. Evet.
Evet arkadaşlar böyle bir kardan adamımız oldu. Şimdi çocuklar geçin etrafına.
Vallahi sen
Hadi kardeşim.
Evet herkes geçti mi etrafına?
İsmail.
Evet.
İsmail.
Evet kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
İsmail. Arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.